Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün yine çilli begonyalarımın başındayım. Çilli begonyalarımıza çok faydalı olan bir kürle geldim. Bugünkü paylaşacağım kür arkadaşlar hem yaprak gelişiminde hem de böyle yemyeşil ve beneklerinin belli olmasında çok faydalı ve de çiçek açmasında faydalı olan bir kürle geldim. Şöyle kürümüze geçmeden önce bir çiçeğimizi inceleyelim. Bakın benim çilli begonyalarım çok güzel arkadaşlar ve gelişimleri de çok güzel devam ediyor. Bakar mısınız ne kadar canlı, ne kadar güzel. Bunlar benim yapmış olduğum kürün karşılığı arkadaşlar. Şöyle arada çiçek açanlar da var. Onları da sizlere göstereyim. Bu yılın ilk çiçekleri açmaya başladı. Bakın arkadaşlar. Bu çiçek tomurcuğumuz. Ben daha önce de söylemiştim. Bakın şurada da var bir tane. Benim çiçeklerim e, direkt güneşin altında değil. Şöyle küçük bir pencereden güneş alıyor. Çiçeklerimin durduğu alanda burası. Hemen köşede. Yani ne fazla güneş vuruyor arkadaşlar, ne de fazla hava alıyor diyebilirim. Bu pencereden aldığı kadarıyla. Daha önceden balkonumda duruyordu. Balkonumda bazı işlemler yapmak zorunda kaldım. Zorunda derken tadilat yapıp değiştirdim ve çiçeklerimi buraya almak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, burada da gelişimleri çok güzel devam ediyor. Balkonundakinden daha güzel olmaya başladılar. Böyle daha canlı, daha güzel duruyorlar. Buradaki yerlerini daha çok sevdiler. Açık havada olan çilli begonyalarımı da zaten sizlere göstermiştim daha önceden. Hatta bu videonun sonuna da terasıma çıkıp oradan da biraz paylaşım yaparım sizlere. Şimdi sizleri fazla bekletmeden hemen kürüme geçiyorum. Ee, şöyle bir sulahi, yani yaklaşık üç kilo litreye yakın e, suyum var arkadaşlar. Burada da iki diş rendelenmiş sarımsak, iki yemek kaşığı da e, gördüğünüz gibi toz şeker var. Şimdi bunları bu suyun içine karıştırıyorum. Böyle bu şekil.
E, şekeri bu sefer e, sarımsağın kokusunu bastırmak için e, ve de köklerini geliştirmek için kullanıyoruz. Ben şekerimi eritip gelip anlatıma devam edeyim. Burada fazla ses çıkacak, siz rahatsız olmayın. Şekerimi erittim arkadaşlar. İçinde olan şekeri. Bunu kuru toprağa uyguluyoruz. Ben yaklaşık bir on gündür sulamıyorum. Kurumasını bekledim bu kürü yapmak için. Kuru toprağa uyguluyoruz. Şu şekil. Korkmayın, baya verebilirsiniz. Çünkü zararsız bir kür. Hiçbir zararı yok. Tam tersi çok faydalı. Bu kürü bitkilerinizde, her bitkinizde kullanabilirsiniz. Zepselerde, bitkilerde ve salon çiçeklerinde kullanabilirsiniz. Şu köşedekine de hemen şöyle aradan veriyorum. Şurada aşk merdiveni var. Bakın aşk merdiveninin de filizleri yeni yeni tekrardan çıkmaya başladı. Bunu da budayacağım. Bu eski yapraklardan kurtaracağım arkadaşlar. Ben kalan kürümü şöyle tekrardan büyük olan saksılara biraz daha ilave edeyim. Bu kürü kaç gün aralıkla vermeliyiz? on beş yirmi günde aralıkla verebilirsiniz bu kürü. Bu kürden sonra çok faydasını göreceksiniz. Çiçeklerinizin kök kısmı, damarları gelişecek. Toprağı çünkü vitaminlenecek bu sarımsak küründen sonra. Sarımsak kürü zaten çok faydalı bir kür arkadaşlar. Hem de böyle yaprakları daha koyu yeşil olacak ve eğer çilli begonya yetiştiriyorsanız anlayacaksınız. Daha çok benekli benekli olacaklar. Ondan sonra bir de bol bol çiçek açacaklar arkadaşlar. Ben çilli begonyalarımda hangi kürü kullanırsam kullanayım çok faydasını görüyorum ve bunları da sizlerle paylaşıyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla paylaşın çiçeklerinizde bu kürleri. Zaten dediğim gibi kürler organik kürler, zararsız kürler arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla da her bitkinize verebilirsiniz. Şimdi buradan terasımdaki çilli begonyalara da bir göz atıp ondan sonra videomuzu bitirelim.
Şimdi geldim terastaki çilli begonyalarımı sizlere göstermeye arkadaşlar. Bakar mısınız, çilli begonyalar açık havada yaprakları biraz daha böyle küçük küçük olabiliyor. İçerideki gibi daha şey olmuyor, yani yaprakları daha gösterişli, daha canlı değil. Ama bu şekilde de çok güzel, şöyle kırmızı kırmızı renk almış yaprakları. Henüz bunda çiçeklenme yok. Bolca güneş görmesine rağmen yaklaşık üç dört gün önce bir dolu atlattık. Hafiften de şöyle dolu vurmuş yapraklarına. Ee, korumalı yerde olmasına rağmen yine de doluyu yemiş. Evet, bunda da çiçeklenme var. Bakın şu arada yok diyordum ama var. Yeni gördüm. Bunun durumu da böyle. Şurada bir tane ektim. Onun yaprakları kurumaya başlamış. Ama taze yapraklar çıkacaktır. Yani yeni ekmiş olduğunuz çilli begonyalarda bu gibi durumlarla karşılaşırsanız sıkıntı etmeyin çiçeklerimiz ölüyor diye. Çünkü bu ölmesine işaret değil. Eski yaprakları kuruyor. Yerine, yerine pardon yeni yapraklar çıkacak bakın. Yeni yaprak çıkmaya başlamış bile. Bu tuttuğuna işarettir zaten. E zaten tutmazsa bakın şu gövde kısımlarında şey oluyor. Çürümeler oluyor ve kararmalar oluyor. Öyle bir sıkıntı yok. Sadece yaprak kuruması varsa yaprağa sıkıntı etmeyin. Tek, tekrardan taze taze yapraklar açacaktır. Tekrardan içerideki çilli begonyalarımın yanına geldim arkadaşlar. Burada da birkaç şey söyleyip videomu bitireceğim. Yapmış olduğumuz bu kür böcekler için de çok faydalı arkadaşlar. Eğer böcek varsa buna şahit olacaksınız. Ee, sarımsak çok güzel bir böcek kovucudur. Böcek varsa şeylerinizde, bitkilerinizde rendeleyin, kök kısmına dökün. Böylelikle böcekler kaçıp gidecek. Hepsi sarımsağın kokusuyla. Ee, bir de toprağına zaten hiçbir zararı yok. Güzel bir vitamin olacak toprağı için. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.